Şarkı benden sana gelsin Elif'im. Aşkımız yalan oldu. Anladım seni ben kaybettim. Hani ben, hani ben bir ömür senindim. Hiç mi hiç sevmedin, belki de görmedin. Ne olur, ne olur dön bana. Hiç mi hiç sevmedin, belki de görmedin. Ne olur, ne olur dön bana. Yalan oldu, yalan oldu, dilin bana tuzak oldu. Beni yıktın, yıktın zalim, her şeyim bir delil oldu. Anladım seni ben kaybettim. Hani ben, hani ben bir ömür senindim. Hiç mi hiç sevmedin, belki de görmedin. Ne olur, ne olur dön bana. Hiç mi hiç sevmedin, belki de görmedin. Ne olur, ne olur dön bana. Yalan oldu, yalan oldu, dilin bana tuzak oldu. Beni yıktın, yıktın Elif, her şeyim bir delil oldu. Yalan oldu, yalan oldu, dilin bana tuzak oldu. Beni yıktın, yıktın zalim, her şeyim bir delil oldu. Yalan oldu, yalan oldu, dilim bana tuzak oldu. Beni yıktın, yıktın Elif, her şeyim bir delil oldu.